Merhaba, bugün sizlere tüm vücudu kullandığımız ileri seviye bir artikülasyon egzersizi olan Jackknife'ı anlatacağım. Egzersizimize şöyle başlayalım. Masa pozisyondayız. Ayaklar point, bacaklar kapalı. Sırtımızda kollar uzun, skapular stabilizasyonumuzu sağlamış bir biçimde sırt kaslarımızı aktif ediyoruz. Nefes vererek bacakları ileri doğru uzatırken hem fleksör kaslarımızı hem karın kaslarımızı aktif ediyoruz. Nefes alarak doksan derecelik açıya geliyoruz. Nefes vererek doksan derecelik açıyı koruyarak geriye doğru bacaklarımızı yere paralel gelecek şekilde uzatıyoruz. Nefes alarak ritmik bir vuruş yapıp kalça ekstensörlerini biraz daha sırtı kullanalım. Kesinlikle jackknife pozisyonunu alıyoruz. Nefes vererek de sternumu içeri alarak artikülasyonu şu anda sağlıyoruz. Omurlarımızı tek tek koyacak şekilde ve diagonal pozisyona geri geliyoruz. Aldım nefes geldim. Vererek geriye doğru atıyorum. Nefes alarak vurdum yukarı çıkıyorum. Bir parça daha açalım. Nefes vererek de tekrar artiküle ederek omurlarımızı tek tek koyarken kollarımızı iyice uzatıyoruz. Arka sırt kaslarımızı kullanıyoruz ve başlangıç pozisyonuna geri geliyoruz. Masa pozisyonuna alabiliriz. Vücut ağırlığımızla yapmış olduğumuz jackknife egzersizini aynı zamanda farklı ekipmanlarla da uygulayabiliriz.